Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyunu inceleyeceğiz. Bu oyunun adını tam olarak bilmiyorum ama hangi amaçla yapıldığını biliyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyunda kendi tasarladığın oyunları satıyorsun ve kâra girmeye çalışıyorsun. Çok güzel bir oyuna benziyor. Hemen inceliyoruz. Game Compaction Slow Action diyelim. Pick topic diyelim. Life. Next. Pick Games Adventure Pichko G16 Next. 10K'dan. Evet arkadaşlar, şu an 32K paramız kaldı. Ve bakalım diyor, Game Devil runs to the stages at the beginning dedi. Şu an satılacak dedi. Important your game and thank you. Aynen. Şunu verelim. Evet, birazdan satışlar başlayacaktır umarım. Generate profession from time to. Bu oyunun adı bilmiyorum arkadaşlar. Bu oyunda istediğiniz oyunu yapabiliyorsunuz. Böyle program ileride büyütebiliyorsunuz kendi yerinizi. Kendi yerinizi büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle satış yapıyorsunuz. Şu an 24 TL param var. 24 milyar daha doğrusu. Hemen diyor iş diyor. Grafik level yapalım. 19K paramız kaldı. Ve satışlar başlayacak mı? Daha başlamıyor. Evet, satışlar başlamak üzere. No complete your print finish butonu. Finish'e basarak satışları başlatacağız arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun olabilir. 8K daha gitti. Bakalım. Bonus 1.5 Engine 93. Tamam, bunları biliyoruz. Geç bunları, bunları geç. Evet, şu an Create Genre Combination. Okey. Oyunumuz satıldı mı? Game History. Slow Action. Okey. 50 54K para harcamışız. Not bad, not good, Star Games. Kötü, was to of the Informed Gamer. Not much fun game hero. Oyundaki insanlar kötü falan dedi. Kaç para veriyorsunuz arkadaşım? Para verin lan bana. 16 Inspection menü. GTA 5 yapalım. Peach Topic City yapıyoruz bu sefer. Action yapıyoruz. Bu da PC oyunu olsun. GTA 4 5 PC çıktı. Text 5K. Evet arkadaşlar, hiç paramız kalmadı. Battık. Ben bu oyundan anlamıyorum. Ha, satışlar başladı arkadaşlar bu arada. Okey. Satışlarımız başladı. Ve 12.000 kişi satın aldı. GTA 5 güzel oyundur ya. Gameplay oyunu. PlayStation'a uyarlı. Kaç paramız olacak bakalım. Hadi. 19K. Başta başladığımızda 20 70K'mız vardı başta başladığımızda 23. Satışlarımız gittikçe gitti. Finish. Evet arkadaşlar, GTA 5 beğenmişler. New rekor. Call of Duty Modern Warfare 3'ü yapayım birazdan. O gördüğünüz gibi her şey yükselmeye başladı. Bakalım beğenmişler mi? Game History. Aynen, okey. Game in, okey. Not bad, not good. Hem güzel hem kötü. Info Games biraz daha kaliteli olabilir. Action Games World Will on PG, PG olsa daha iyi olur. Waste of money always, çok pahalı. Siktir git o zaman kardeşim. Şimdi yeni bir Call of Duty, yok böyle yazılmıyordu. Duty 7 yapalım. Hemen Pitch Topic'ten Dungation Stack Reaction G60 G64 olsun bakalım. Eksi 9K zarara girdik arkadaşlar. 50K, eksi 50K'ya kadar götürebilirmişiz bu parayı ve okey. Evet, şimdiden 2,9K paramız oldu. Okey. 11K paramız oldu. O gittikçe yükselecek. Oyunun amacını anladınız herhalde arkadaşlar. Bu şimdi anlatacağım. Bunu PlayStation 2, 3 yapabiliyorsunuz. İlerledikçe, paranız çoğaldıkça buralara item alabiliyorsunuz arkadaşlar. Anladığınız kadarıyla paramız azaldı ya. Evet, 7K paramız var. 70. Evet arkadaşlar. Grand Theft Auto 5. Bu biraz daha fazla tutuldu sanki. Evet. Oyunun mantığı bu arkadaşlar işte. Böyle oyun yapıp satıyorsunuz. Kendinizi zengin edebilirsiniz. Hemen bakalım. Mesela 5'e çıktı. Aynen 5'e çıktı Moments. İlk başta 3'lerdeydik. Was to Time Game Hero. Güzel hero'lar. Ok All Games. Oyunun mantığı bu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp yorum like.